Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Yine İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın Allah'tan af <coughs> Allah'tan af ve rahmet dileme hakkındaki duasını seslendireceğiz. Biraz öksürük var. Kusura bakmayın. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. İnşallah yine çok güzel bir dua. Sizlerin aminleriyle duamız daha da makbul bir hale gelecek inşallah. Duaya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, <coughs> beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın inşallah. Öksürük için tekrar kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şimdi dua vakti. Amin. <coughs> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve benim haramlara olan isteğimi kır, günahlara olan ihtirasımı öldür, beni mümin ve Müslüman erkek ve kadınlara eziyet etmekten alıkoy ya Rabbi. Allah'ım, yasakladığın halde bana kötü bir laf eden, men ettiğin halde bana saygısızlık yapan, sonra da benden helallik almadan ölüp giden ya da halen hayatta olup kullarına bana yaptıkları kötülüklerini bağışla. Beni incittikleri için onları cezalandırma. Hakkımda işledikleri günahları onlara bildirme. Benim yüzümden kazandıkları suçlardan dolayı onları rüsva etme Allah'ım. Benim onları böylesine cömertçe affetmemi ve karşılık beklemeden kendilerine verdiğim bu sadakayı sadaka verenlerin en temiz sadakalarından ve sana yaklaşma çabasında olanların en üstün bağışlarından kıl. Onları affetmeme karşılık sen de beni affet ya Rabbi. Onlar için yalvarışıma karşılık sen de bana acı. Böylece fazlınla hepimiz mutluluğu yakalayalım, nimetinle kurtuluşa erişelim ya Rabbi. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve zarar verdiğim veya incittiğim, zulmettiğim veya zulme uğramasına sebep olduğum, böylece hakkını zayi ettiğim veya hakkını almasına engel olduğum kullarını bol ihsanınla benden razı et ve eksiksiz olarak katından haklarını ver ya Rabbi. Sonra da beni hükmünü gerektirecek durumdan koru, adaletinin gerektirdiği cezadan kurtar. <coughs> Çünkü senin cezalandırmana tahammül edecek, gazabına dayanacak gücüm ve takatim yoktur. Eğer beni hak üzere cezalandıracak olursan helak olurum. Rahmetine bürümeyecek olursan bedbaht olurum. Allah'ım, ey mabudum, senden bir şey hibe etmeni istiyorum ki onu vermek senden bir şey eksiltmez. Senden bir şeyi kaldırmanı istiyorum ki onu kaldırmak sana güç değildir. İlahi, senden nefsimi bana hibe etmeni istiyorum. Çünkü sen onu kendinden bir kötülüğü def etmek veya kendine bir yarar elde etmek için yaratmadın. Onu yarattın ki böyle bir şeye gücün olduğunu gösteresin. Benzerin, benzerini yaratabileceğini kanıtlayasın. Ve senden taşıması bana çok güç olan günahlarımı kaldırmanı istiyor. Ağırlığı altında ezildiğim sürçmelerime karşı yardımını diliyorum. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve zulmüne rağmen nefsimi bana hibe et, bağışla ve rahmetinle ağır yükümü kaldır. Gerçek şu bir gerçek ki rahmetin nice kötülüklere ulaşmış, affın nice zalimleri kapsamına almıştır. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve beni affınla suçluların düştüğü yerden kaldırdığın, günahkarların düştüğü bataklıktan kurtardığın kimselerin örneği kıl. Onlar gibi ben de gazabının esaretinden, adaletinin rehineliğinden kurtulan, affının ve ihsanının azatlısı olayım. İlahi, eğer bunu yapsan azabını hak ettiğini inkar etmeyen, cezalandırmanı gerektiren işlerden yana kendini temize çıkarmayan birine yapmış olursun. İlahi, eğer bunu yapsan senden korkusu sana ümidinden çok olan, kurtuluştan yana ümitsizliği, kurtuluşa olan ümidinden güçlü olan birine yapmış olursun. Ümitsizliği rahmetine ümidi olmadığından, ümidi de kendini aldattığından değil, kötülüklerinin arasında iyiliklerinin az olduğundan ve hiçbir günahı için geçerli bir mazereti olmadığındandır. Sen ise ey Rabbim, doğruların rahmetine bakarak aldanmayacağı, günahkarların gazabına bakarak ümitsizliğe kapılmayacağı yüce Rab'sin ki, ihsanını kimseden esirgemez, hakkını da kimseden tam olarak almazsın.
Anın tüm anılardan yücedir. İsimlerin soyluların onlarla adlandırılmasından çok daha kutsaldır. Nimetlerin tüm yaratıklar için yayılmıştır. Şu halde bütün bunların övgüsü senindir. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, dualarımızı kabul et. Şu an bu yayınımızda sana el açmış, senden medet bekleyen, senden yardım bekleyen, senden hacetinin giderilmesini bekleyen kim varsa Ya Rabbi sen onlara yardım et, medet kıl Ya Rabbi. Ya Rabbi şu an sana el açmış bütün kardeşlerimizin isteklerine cevap ver, icabet et Allah'ım. Ya Rabbi şu an kabirde senden yardım bekleyen, azap çeken her kim varsa sen onların kabir azabını hafiflet, kabir azabını sona erdir Allah'ım. Geçmişlerimize de rahmet eyle. Geçmişlerimiz arasında şu an kabir azabı çekenler varsa sen onların kabir azabını sona erdir. Onları bu azaptan kurtar Allah'ım. Ya Rabbi şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin bütün hayırlı muratlarını sen onlara ver. Evlenmek isteyip de karşılarına hayırlı nasipler çıkmayan kardeşlerimiz varsa sen onlara hayırlı nasipler çıkart Allah'ım. Ya Rabbi hastane köşelerinde inim inim inleyenler varsa sen onlara yardım et, onları o hastalıktan kurtar Allah'ım. Ya Rabbi şu an bu duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin bütün hacetlerini yalnızca sen gider, bütün ihtiyaçlarını yalnızca sen kapat Ya Rabbi. Şu an bu yayınımızda duamıza amin amin diyerek yakaran, yalvaran, sana el açmış, sana gönlünü açmış her kim varsa Ya Rabbi sen onların gönüllerindekini onlara ver Allah'ım. Amin, amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. İnşallah sizler de duamızı beğenmişsinizdir. Rabbim şimdiden kabul buyursun diyelim. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım inşallah. Kanala abone olduktan sonra da bildirim ziline tıklayın ve tümünü işaretleyin orada ki yüklemiş olduğum bütün videolardan ve yayınladığım bu canlı yayınlardan bildirim ulaşsın sizlere. Instagram kullanıcı adımı zaten biliyorsunuz ve yorum kısmına sabitlediğim e, yorumda Instagram'la Facebook linklerimi de bırakıyorum arkadaşlar. Direkt oraya tıklayıp Instagram'a ya da Facebook'a ulaşabilirsiniz. Facebook'tan da takip edin, Instagram'dan da takip edin inşallah. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.